Selam arkadaşlar, Strateji Delisi'ne hoş geldiniz. Ben Erkan. Evet, ikinci bölümle karşınızdayım. Ee, sizin de önerinizle sıfırdan başlıyoruz ama aynı lokasyona inmek için aynı koordinatları girdim arkadaşlar. Ee, harita aynı olduğu için sizin ne zaman aynı koordinatı girseniz birebir aynı noktaya iniş yapma şansınız oluyor. Bu sefer de yine öyle. Farklı tabii ki başlayacağız. Farklı şeyler yapacağız. Daha doğrusu daha önce anlatım yaparken birazcık böyle şey yaptık. Nasıl diyeyim? Çok da güzel bir inşaat yapamadık. Ben şimdi şurayı çevireceğim. Bakın kaynak miktarımız bu. Şimdi bunu recycle yaptı. Recycle, bunu Türkçesine geri dönüşüm tabii ki. Geri dönüşümü yaptırdığım zaman kaynak miktarım gördüğünüz gibi arttı. Ee, her türlü bunu geri dönüşüm yaptırın arkadaşlar. Bunu geçen sefer zannedersem söylememiştim. Yani geri dönüşüm yaptırdık ama daha fazla kaynak verdiğini söylemeyi unuttum. Ee, şimdi arkadaşlar direkt enerji üretimiyle başlayalım bu sefer. Güneş paneli hemen koyuyorum şuraya. Şu tarafa koyacağım. Şimdi hemen elemanlar hazırla şey yapacaklar. Güneş paneli, abi bir dakika, büyük mü yaptım bundan, küçük mü yaptım güneş panelini? İptal ettim değil mi? Şöyle bir adım büyüğü olsun. Ee, eğer yanlış yapmışsam hani şey yapmayayım diye. Şunu minimum en küçüğünden yapalım. Ya da belki bir adım, evet bir adım büyük olabilir ya şu. Şöyle. Şunu da böyle yaptım. Şunu da bağlantısını kuralım. En önemli şeyler bunlar zaten. Ee, diğerlerini sonra yapacağız. Şimdi ise bir hava kilidi ve oksijen jeneratörü. Oksijen jeneratörünü şuraya yapıyorum. Ama oksijen jeneratörünü büyüğünden yapalım diyorum. Ve en yakın neresi? Aha da burası. Süper. Şunu da şunun bağlantısını kuralım. Şimdi ise hava kilidimizi yapacağız. Hava kilidini ben diyorum ki bu tarafa yapalım. Bir planım var da bu konuda arkadaşlar, o sebepten dolayı. Hava kilidini şöyle yaptım. Esasında şunun bağlantısını buraya kursam olurdu değil mi? Evet lan, aslında öyle bir şey yapabiliriz. Hmm. Tamam, neyse, önemli değil. Önemli değil arkadaşlar. Ee, şimdi hava kilidimizi hazırladık. Ee, yavaş yavaş ihtiyaçlarımızı karşılayacak şekilde bazı binalar yapmamız gerekiyor. Ben bir tane şuraya bir depo yapacağım. Şöyle. Ama büyüğünden değil, küçük bir tane. Büyük yapsam dört dört harcayacak. Şimdi malzememiz yetmeyebilir her şeye. Aslında depoya da ihtiyacımız o kadar yok. Acil bir şey değil depo. İşleme tesisi önemli. Maden falan önemli. Madenimiz neredeydi? Ha, maden öbür taraftaydı. Maden yapalım bir tane. Uzak diye yapamıyoruz değil mi buraya? Uh-oh. Maden değil, su. Su üretimi lazım önce. Önce su üretimi lazım. Nerede? Ben bunu unuttum.
Şunu en büyüğünden yapalım. Çünkü değiştirmeyeceğiz bir daha. Acil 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 ona ihtiyaç var. Bak bunları görünce, şunu su eksikliğini görünce dedim, lan dedim burada bir sıkıntı var. Hep unutuyorum bazen. Oksijen jeneratörü kritik seviyede. İşleme tesisi değil de kantin. Aslında bunlara şimdilik ihtiyaç yok biliyor musunuz? Şimdi acilen ihtiyaç yok yani. Bir yatakhane, bir kantine ihtiyacımız olacak. Doğru. Şöyle kantinin devamına yatakhaneyi yapalım. Ee, şöyle. Onu da mini, küçük seviyede bir yatakhane yapalım. Bir şey diyeceğim. Şu tarafa yapalım daha iyi. Şöyle. Aslında isterseniz e, oksijen jeneratörüne bağlamak ya kantin, şey, yatakhaneyi daha iyi ama şimdilik bu başlangıç seviyesi. Şunu bir öncelik tanıyın şuna ya. Su olmazsa hiçbir şey olmaz. Ha, bu arada hemen bir tane daha şundan koyalım. Çünkü burada güneş enerjisi az. Şunu en büyük haliyle yapıyorum. Hadi be abi. Heh. Şöyle. Yapıldı mı? Tamam. Arasını bağlantıyı sağladın mı hemen çalışacak bu şimdi. Oh çok güzel. Şimdi şöyle bir bakayım ne kadar su üretimimiz var. beş litre su üretimimiz var. Bir buçuğunu harcıyoruz. Tabii oksijen üretimi yapılıyor. Tamam. Şimdi kalan malzememizi daha verimli kullanacağız arkadaşlar. Bir kere ha bu arada Türkçe yamasını da kullanıyorum sizin tavsiyenizle. Ben hiç aklıma bile gelmiyor nedense ama siz e, ihtiyacınız olduğu sürece kullanabiliriz. Zaten güzel bir Türkçe yaması var. yüzde yüz Türkçe yama bu arada. E, çiftlik tesisi diye çevirmişler biyodomu. E, mantıklı, güzel. Ondan da bir tane ufak mı yapalım? Aslında isterseniz var ya en büyüğünden yapmak isterim ama çünkü buna acayip ihtiyaç var. Acayip ihtiyaç var buna. Tamam. En büyüğünden yapıyorum abi. En büyüğünden yapıyorum. Normalde ben her şeyi en büyüğünden yapmak isterim. <laughs> Benim, benim öyle bir anlayışım var ama. Şimdi buraya bir, bir, bir tane yatak koyacağım. Yeterli. Ondan sonra şu kantinimize bir şeyler koyalım. İki tane mi istiyor? He, tamam. Bir tane su içme yeri koyalım. Ondan sonra bir yemek yeri koyalım. Bir adet de masa koyduk mu şimdilik idare etsinler. Hadi eğlence şeysi de koyayım size. Heh. Kötü bir lokasyon ama heh, şöyle daha iyi oldu, tamam. Tamam. Şimdilik bunlar yeter. Bakayım bir, iki, üç, dört tane şundan harcayacak. Biyoplastik. Biyoplastik. Gayet güzel bir isim. Ha, bu arada şeyleri açın demiştiniz. Evet, gerçekten açmak daha iyi. Çünkü etrafı daha iyi görebiliyorsunuz. Şimdi bunu acil bir şekilde yapmaları lazım. E, madeni kuralım hemen.
Şöyle madeni en uzak mesafeye kurdum. Şuraya bağlantısını kuralım. Buradan buraya kuramıyoruz çünkü mesafesi uzun. Madeni kuralım. Madene ihtiyacımız olacak. Ondan sonracığıma <clears throat> şu ikisi şimdilik enerjimizi yeterli seviyede götürüyor mu bakıyorum. Yeterli seviyede götürüyor. Evet. Şu anda fazla bir bina yok. O yüzden şey de yok yani. Hadi bakayım. Bunu öncelik tanıyın. Öncelik tanıyın. Hadi. Maden gelsin. Şimdi işleme tesisi yapacağız arkadaşlar. İşleme tesisi, iniş alanı. Bir dakika. Bunlara gireceğiz daha. Burada daha henüz bunlara gelmedik. Vay be, yön tabelası da mı yapabiliyoruz şimdiden? Ama normalde bir işe yaramıyor. İşleme tesisi yapalım. İşleme tesisini nereye yapalım? Mesela kantinin oraya yapabiliriz şöyle. Birazcık saçma gibi geldi bana ama bir an için. Tamam, şöyle bir bağlantıyı kuralım. İşleme tesisi, aa küçük oldu yalnız. Bir dakika bir dakika. Kaldır bunu. İşleme tesisi iki dört diyorsun. Bence bunu da büyüğünden yapalım. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Yeterli malzememiz var. Ona dikkat etmeye çalışıyorum da arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar malzememiz burada. Depo yapmadık henüz. İşleme tesisi ve şu arkadaş, şu bina depo ihtiyacı olacak. Ama birazcık bekletiyorum şu anda. Tamam, şunu malzeme ayırmışlar. Bunu ayırmamışlar. Yeterli malzememiz var. Tamam, güzel. Biraz enerji sıkıntımız şu anda var gibi görünüyor. Çünkü her iki enerji de yetmiyor ama depomuz var. Depo gayet yedi bin beş yüzlük yeterli. Orta seviye kolektör yapmıştım. Orta, he, küçük, orta, büyük, değil mi? Tamam. Bundan sonra hep büyüğünü yapacağız zaten. Ama önce bir e, çalışır vaziyete getirmemiz lazım malzemeleri. Heh, bu tamam. Hadi abicim, hadi abicim yapın şunu ya. Malzemenin tamamını koydular buraya. Ücretsiz. Bak yanlış çeviri. Ücretsiz ne lan? Ha, free kelimesini tamam birebir çevirmişsin, ücretsiz doğru ama burada ücretsiz anlamına gelmiyor. Çok takarım ben böyle şeylere ya. Çok takarım. Yalnız bir şey diyeceğim. Şurada ben hala malzememiz var zannediyorum ama şuradaki harcanan burada yedi yedi harcanıyor ya, onları çıkarmamışlar galiba bu rakamdan. on bir diyor fazlamız var. on fazlamız var. O zaman biraz eksiğimiz var demektir. Buraya da iki tane gelecek. Gençler siz yemek peşindesiniz değil mi? Hay Allah'ım ya. Neyse hızlandıralım da şunları yapsınlar bir.
Ha, hemen yaptı, suyunu içiyor şu anda, görüyor musunuz? <laughs> Hadi yapın şunu ya. Bak bak gidiyor mu? Görüyor musunuz? Gidiyor bunlar. Ay, o zaman yanlış hesap yapmış olabilirim ben biraz. Çünkü şimdi işleme tesisini tamam işte onu yapacak kadar malzememiz var. Tamam abi. Kaç fazlamız var? sekiz, altı. İşte görüyorsunuz çok azaldı ya. Ee, hemen şuraya starçlı ama hızlı üretimli bir şeyler koymamız lazım. Bezelye, üretim, yüksek bakım. Hızlı üretim, yüksek bakım. İyi, güzel. Bunlar şey, güzel çeviri. Tamam. Ondan sonra hmm, ne diyeyim? Yine hızlı üretim istiyorum ama bu sefer de bakımı yapılmadığı için yavaş üretim, düşük bakım, karbonhidratlı, karbonhidratlı mı? Aa, bir arkadaş nişasta demişti starch'a. Aslında mantıklı geldi bana ama tam e, birebir karşılığını ben de bilmiyorum açıkçası. Tam bezelye yaptım zaten az önce. Pirinç yapalım bir tane de. Ah, bir pirinç koyalım. E, bir adet de domates şeysi yapalım şuraya. Büyüğünden yaptığımız için arkadaşlar burada bayağı alanımız var. İlk başta normalde gerçekten ihtiyacınız yok ama işleme tesisi hemen bir adet metal işleme tesisi şey yapalım, makinesi koyalım. Bir adet de biyoplastik işleme makinesi koyalım. Ha, ikişer ikişer koyabiliyoruz. Tamam, şöyle karşılıklı koyuyorum. Bu taraf şu yarı biyoplastik mekanı olacak. Şunlar e, her biri birer tane şey istiyor değil mi? Maalesef metal istiyor. Bunların Allah'tan şeye ihtiyacı yok. Biyoplastik üretecek bunlar. Bir tane domates koydum ki yemek üretimi rahat olsun. Enerji durumumuz ne alemde? Bunları sık sık kontrol edeceksiniz arkadaşlar. Hiçbir başka ihtimaliniz yok. Şimdi ufaktan arkadaşlar yani şuraya da malzemeyi koydu. Metalimiz bitti. Şurada mutlaka çalışan birilerinin olması lazım. Su iyi, iyi, iyi değil mi? Su iyi. Tamam. Şunu yapsanıza lan. Ee, bir yatak koyalım abi. <laughs> Millet yerlerde uyuyor, gördünüz mü? <laughs> yedi kişiler çünkü iki tane yatak var. Tamam. Malzememiz şükür ki var. Bir adet daha koyalım. üç yatak olsun. Daha sonra bunları modifiye edeceğim daha güzel bir şekilde. Arkadaşlar e, Facecam'i ben ortaya koydum. Neden bir anlatmıştım aslında da şöyle bakın, alttan menü açılıyor. Şuraya kadar kapatıyor. Yukarıda bu var. Şu bölge var. Sol tarafta aynı şekilde mesela e, bildirimler gelebiliyor. Gemi indi gibi böyle bir şeyler. Ondan sonra geniş açılabiliyor. Muhtaç olmama ulaştı. He.
Bu ne abi? Artık koloniyi sürdürmek için tüm yapılara sahipsin. Ee, gerekli olan minimum yapılar. E peki buradan nasıl çıkıyoruz lan? Tamam. Kendiliğinden. Neyse bir geri gidelim. Şura, şuradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Üst yönetiminden mihenk taşlarına. Güzel bir ifade hakikaten, mihenk taşı. Muhtaç olmama, sağ kalma. Evet. Şu anda minimum seviyeye geldik. Yani daha doğrusu e, hayatta kaldık. Yani kurtulduk daha doğrusu sıkıntı yaşamaktan. E, ne diyordum arkadaşlar? Bir, bir şey, Facecam'den bahsediyordum. Facecam'i arkadaşlar sol tarafa da şu bölge, bölgeye de koyabilirim ama işte dediğim gibi sol altta da bildirimler çıkabiliyor. Ondan sonra şu menüyü, pardon, şöyle şu menüyü açtığım zaman burayı kapatıyoruz. Yani sol alt köşe belki olur. Birazcık devam edelim. Belki taşırım sol alt köşeye ama şimdilik böyle devam etsin bakalım. Aslında belki sağ üst köşe de olabilir. Ama sağ üst köşe yani çok kalabalık değil ya. Böyle bir şey var. Bak ham maddemiz artık üretilmeye başlandı. Starch. Bak starch'ın karşılığını düzgün yazmışsın burada. Nişasta diye. Peki arkadaş burayı çevirirken niye aklına gelmiyor? He? Niye aklına? Karbonhidratlı diyorsun da niye nişastalı demiyorsun? Evet. Şimdi teknoloji olayı var arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyorum. Şuradan neredeydi teknoloji? Teknolojileri ticaret gemilerinden elde ediyoruz. Çok kalabalık teknoloji grubu yok. dört şey on tane teknoloji var. Bunları aldınız mı zaten hepsi bitmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar gerekli olan şeyleri yapalım. İniş alanı yapmamız lazım. Ama önce bir malzeme toparlayalım. Şurada evet birazcık eksik. İniş alanı yapalım ki ticaret gemileri gelsin. Şu malzememiz çok eksik abi. Bakın iki tane bundan var, bir tane bundan var. Bayağı eksiğimiz var yani. Buradan yemek üretimi geliyor. Nişasta üretimi var. Nişastadan e, biyoplastiği üretiyoruz rahat bir şekilde. Ben diyorum ki arkadaşlar ben diyorum ki şuraya bir tane daha makine yerleştirelim şunlardan. Şöyle. Muhtemelen çalıştıracak işçi bulamayacağız ama makine bulunsun da çalıştırırlar onlar. Yakında bir de şöyle sıkıntılarımız olacak. Fabrika yapmamız gerekiyor. Laboratuvar yapmamız gerekiyor. Revir yapmamız gerekiyor. Depo ele yapmamız gerekiyor. Şu malzemeler zamanla çürüyecek burada. Yani şey dikkatli olmak lazım yani. Şunlara öncelik verelim o zaman. Şöyle yapayım. Öncelik. Hani tabii malzeme bulunduğu sürece gelip burada burayı çalıştıracaklar. Yokken gidip burayı çalıştıracaklar. Buna da öncelik verelim. Ona dikkat etsinler. Bizim kaç tane şeyimiz var?
F beş çalışmıyor mu? Niye F beş? F beş değildi o zaman, bir dakika. Ha, şurası, evet. F iki. F iki ile açıyoruz burayı. Biyoloğumuz kaç tane? Bir tane sağlık görevimiz var. İki tane biyoloğumuz var. İki biyoloğun tek işi bu. Şu da önemli o zaman abi. Biyologlar uyumayın. Çalışın. Biyoloğun tek işi o. E, işçilerin, emekçi <laughs> emekçilerin işleri şu ve şu. Bu ikisi. Mühendisler inşaatla uğraşıyor. Şu anda bir halta yaramıyorlar. Bir de tamir işleriyle uğraşıyorlar. Tamir robotumuz yok şu anda. Robotlar, tek bir robotumuz var. O da taşıyıcı robot. O da yakında zaten bozulacak. Onun için fabrika yapmamız gerekiyor. Tamam. Bak gördünüz mü? Tamire ihtiyacı var. Bir süre daha tamire ihtiyacı olarak kalıyor. Bir süre sonra gidiyor. Şimdi depo yapmak için ne malzeme ihtiyacımız vardı? iki. Minimum iki. Depo yapamıyoruz. Yapmama, yapmak için de kasmayacağım şu anda. Ben iniş alanı için kasmak istiyorum. Minimum ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz şu anda. yedi kişi var. altı yatak var. Güzel. Başka ne yapabiliriz şimdi? Fabrika yapmak istiyorum ama fabrika mesela şu tamir etmek için yedek parça üretimi falan sağlıyor. Su tankı gerekli değil. İniş alanı yapmak istiyorum abi. Malzemeyi toparlayalım, iniş alanı yapalım. Şu maksimumuzda devam etsin. Yeme, yemek içme ihtiyacı problemi çıkmaya başlarsa işte o zaman şey yaparız. Aa bak gördünüz mü? Nişastayı getirdi, içine yerleştirdi. Gördünüz mü? üç tane nişasta yerleşmiş. Gelen çalıştıran yok. Buradalar mı? Bir işçi burada. E diğeri nerede? Doktor. En, en işsiz adam doktor şu anda ya. Ama arada mesela madende şey oluyor. E, işçilerin başına bir şey geliyor. O zaman gelip şey yapıyorlar. Bak, bayağı bir orumuz oldu. O, buna ne diyor? Cevher. Çok güzel abi. Güzel çeviri. Zaten birebir çeviri aslında. Çok da <laughs> olay yok yani orada. İniş merkezi yapmamız lazım. Kontrol merkezi yapacağız. Ama malzememiz eksik. Bir iniş alanı yapalım. Kolonist çağırmaya başlayacağız. İşte o zaman işler değişecek. İşte o zaman işler çok değişecek. Bol bol biyolog ve işçi alacağız. Hem burayı bol çalıştırmak için hem bunları çalıştırmak için en çok işçiye ihtiyacımız var. Biyologtan daha ziyade işçiye ihtiyacımız var. Şu an en yüksek hızda gidiyoruz ama şurayı bir yavaşlatalım. İşçiler Genco bak yüzde doksan altıya getirmişsin ya. Azıcık daha ilerletsen de şunu bitirsen be Genco ya.
Aa bak gördün mü? Birinin kolu kırılmış. Ya da onun gibi bir şey var. O revir yapmamız lazım o zaman. Revir. Hani ne oluyor ya? Hatırlarsanız ilk bölümde onun revirin İngilizcesini söylemiştim. Nerede revir? Ha. Ha, bir, bir adet yeterli. Tamam, bunu yapabilirim ya. Reviri şuraya yapayım mı? Ama bu da tek çıkış ya. Çok boktan bir şey ya. Tek çıkış. Tamam, reviri şuraya yapalım. Kolu kırılmış herifin, o yüzden çalışmıyormuş bak. Bu işçilerimizden bir tanesi. Az önce tam dedim madende sıkıntı olabiliyor. Çat oldu. Bu arada bu elemanların hepsi taşımacılık görevini yapabiliyorlar. Aa, bizim eleman. Ha, bu arada bu tamir edilebiliyor. Mühendis tamir edebiliyor bunu. Onu söylemeyi unuttum. Şu anda bu diğer mühendis herhalde. Kaç mühendisimiz var lan? İki mühendisimiz varmış. Lan şurayı yapmadın. Malzeme var. Robot çalışmaya devam ediyor. Ey helal olsun. Şimdi bir depo da yapacağız da. O, önce bir reviri yapalım. Şu işçimiz ayağa kalksın ya. Malzememiz var revir konusunda ama doktor revire ihtiyacı var. Onu geliştir, iyileştirmek için. Heh, geliyor geliyor mühendis geliyor. Abi çok önemli ya. Tamam, şimdi oksijen doluyor buraya. Hemen bir adet yatak. Malzememiz Allah belanı vermesin. Malzeme yok. Tamam, bir adet yatak her türlü yapacağız. En önemli şey yatak. Bir adet de e, e, depo. İlaç de, dolabı. İlaç dolabı. Ama gerçekten de öyle ya. Tamam. Bu olay böyle. Yine maksimumuzda devam ediyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Enerji kontrol. Hmm, iyi durumdayız. Gayet iyi, iyi durumdayız. Su üretimi biraz zayıflamış sanki ya. Zaman zaman artıp azalıyor demek ki. Evet. Diğer nişasta, nişasta diyorum. Diğer biyoplastik gelmek üzere şurada. Oo, daha yeni mi başladın üretime? Ha yok, üretmiş bir tane. Hazırda var. Birinin getirip buraya koyması lazım. Bak gördünüz mü şey, robot getiriyor buraya. Malzemeleri yerleştiriyor. Tıbbi malzemeler. Heh, geldi biyoplastik. Güzel. Tamam. Gel abi işçi. Gel. Bak geliyor. Geldi. Burada kamera var mı? Dur yavaşlat. Şunu izleyelim. Hastamız burada yatıyor. Lan bu yaşlı mı lan? Seçemiyoruz şimdi. Sizde güzel görünüyor değil mi? Bende çünkü bazı sıkıntılar var. Hızlandırıyorum. Hızlandırma şansım var mı? Şu anda yap yok galiba. Tamam, çıkıyoruz ya. Doktor nerede lan? Doktor nerede? Burada hastamız var. Doktor bey! Doktor bey! Neredesin? Ana doktor uyuyor. Biyolog, mühendis. Bu da mühendis. Doktor alttaki galiba.
Bir kere de alttakini seçebilsem var ya. Ama tipinden belli. Biyologlar yeşil giyiyor. Ondan sonra mühendisler sarı giyiyor. Bak bu da mühendis. Bu iş, işçiler mavi giyiyor. Mavi yaka. Mavi tulum. Lan herkes uyuyor ya. Allah Allah. Nöbet tutan yok mu? Adam burada hasta yatıyor. Kolu kırılmış. Kimse bakmıyor herife ya. Şu alttakini seçemediğim için ama kimler olduğunu az çok anlayabiliyoruz. Kathleen Moulton. İsim önemli değil ama tipinden belli burası doktor şey oldu. Neyse. Hızlandırmıştık zaten değil mi? Evet. Hızlan. Devam. Abi çok yavaş ilerliyor her şey ya. Aa gelmiş. Yavaşlat. Şunu izleteyim ben size. Yani bilmeyenler için tabii ki. Yapma abi. Bitirdi işini galiba. Neyse. <laughs> Geç kaldık. Evet. ikinci işçimiz de şu anda canlandı. Harekete geçti. Bak şuradan bir malzeme harcadık. Dört malzememiz var. Dördü de burada bu arada. Yok, üçü burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi ya da robot taşıyor şu anda, bir yere götürüyor. Şu biyologlarımız şunların bakımını sağlıyor. Nişasta üretimi gayet iyi. Bir tek şu üretim biraz zayıf. Çünkü burayı üretecek eleman sayımız az. Yemek konusu sıkıntısı yok. Yemek konusunda hiç sıkıntımız yok. Ee, halkımız, e, elemanlarımızın mutluluğu iyi, iyi durumda. Moralleri iyi. Çünkü şurada eğlencelik bir şey koydum ben onlara. Kenco, işçiye ihtiyacımız var. Kesinlikle işçiye ihtiyacımız var. Yani şurada binaları şey bunları yapmış olmak yetmiyor. Çünkü işçi, onları çalıştıracak elemana ihtiyacımız var. Nişastalı üret, şeylerin üretimini sağlamamız gerekiyor. Daha çok şey var ya. Buraya bir tane daha mı şundan koyalım? Ama bir tane demirimiz, çeliğimiz var. Onu da buraya harcayacağız demek ki. Tamam olsun abi. Dört tane bulunsun da. Ha, o da oraya gitti. Baksana ya, işçiler sadece eksik. En büyük eksiğimiz işçiler. Ha, yine kolu kırılmış. Zaten oyunun bu seviyesinde en büyük problemlerden bir tanesi bu. Çünkü e, madenlerde robotlar değil sadece işçiler çalışıyor. Sık sık böyle problemler yaşayabiliyorlar. Öbürü de mi? Ha, yok, susamış o sadece. Bunlara çok dikkat ediyorsunuz. Böyle Sims oynar gibi birazcık da işçilerinizi, elemanlarınızın sağlıklarını falan dikkatli bir şekilde korumanız gerekiyor. Bak onu iyileştirdik yine. Ee, böylece malzemelerimiz azaldı. Gördüğünüz gibi üçe düştü. Ama şu konuda bir sıkıntımız yok. Enerji problemimiz var mı? Yok.
Çok iyi abi. Yani ben zorlanırız diye düşünüyordum enerji konusunda ama hiç sıkıntı yaşamadık. Şu mesela üretimi çok zayıf bunun. yirmi beş üretiyor. Büyük güneş paneli olmasına rağmen. Maksimum yirmi beş üretiyor. Şurası maksimum elli üretiyor. Bunun daha büyüğünü de yapabiliriz. Tamam hadi. Tamam, burası yeterli. Bunu ip durduralım. Evet. Arkadaşlar şimdi böyle birazcık daha bekleyeceğim malzeme toparlanana kadar. Ben o yüzden bölümü burada sonlandırayım. Ee, gördüğünüz nasıl yapıldığını az çok. Ee, girişi ben kapıyı buraya yaptım ki arkadaşlar, e, buradan malzemeleri çıkartanlar direkt getirsinler içeriye. Şuraya taşıyacaklar çünkü. O yüzden hani giriş kapısı burada. Giriş kapısı bir tane olmak zorunda değil. Çok giriş kapısı yapabilirsiniz. Bundan sonraki bölümlerde zaten burayı genişleteceğiz. Baya baya genişleyecek. Alanımızın çok geniş olduğunu hatırlatayım ben size. Şöyle bir göstereyim. Bakın inanılmaz bir alan var. Geçen tesadüfen buraya inmiş olduk. Ama burayı görünce ben özellikle koordinatları yine aynısını girdim. Çünkü gayet güzel bir yer. Ee, burada hiç sıkıntı yaşamayacağız. Yani şu tümseklerin sıkıntı yaratacağını düşünmeyin. Gerçekten hiç problem değil oralar. En geçişi en zor olan mesela şunun gibi bölgelerden bile geçirebilecek yöntemler var. Onları anlatırım ben size vakit gelirse ve ihtiyaç olursa. Ee, burada hedefimiz ne? Onu söyleyeyim ben size. Hedefimiz böyle çılgın çılgın hedefler değil. Şöyle mihenk taşlarında hepsini açmak. O kadar. Mihenk taşının da mesela en zoru, belki zoru demeyeyim de son noktası nüfusu üç yüz sayısına ulaştırmak. Geri kalanları kolay. Oraya ulaştırdığımız zaman bunu bırakırız. Ee, başka bir şey daha yaparız. Sırayla gideriz böyle. Şimdilik ben böyle bırakıyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölümü birazcık daha bekleyerek geçireceğim. Malzememiz toplansın. Şu gördüğümüz şu malzemeler toplansın. İniş e, alanları yapacağız. İnşaatlara yeniden başlarken ben tekrar e, öbür bölüme başlarım inşallah. Görüşmek üzere. Hadi eyvallah.